Merhabalar, bu videomuzun konusu 7 ile tam bölünebilme kuralı ve ispatı olacak. Peşinen söyleyelim, normalde lise müfredatında işlenen bir konu değildir bu 7 ile bölünebilme, diğerleri olur. Ben böyle bir seri açayım dedim. Bütün bölünebilme kuralları için hem kurallarını söylüyorum hem de ispatlarını yapıyorum. Buraya da oynatma listesinin linkini koyuyorum, ispat videoları. Sadece bölünebilme değil, diğer bir takım matematik ispatlarını da orada yapıyorum, toparlıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Daha önce 2, 3, 4, 5, 6'yı çözmüştük. Şimdi sevgili arkadaşlar tane tane okuyarak şuna bir bakalım. Önce kuralımız. Bir kere sevgili arkadaşlar 7 ile bölünebilmenin birden fazla kuralı mevcut. Biz burada bu videomuzda sadece bir tanesine bakacağız. O da şu. Sayının birler basamağından sağdan yani başlayarak rakamlar artı 1, artı 3, artı 2, eksi 1, eksi 3, eksi 2, artı 1, artı 3, artı 2, eksi 1, eksi 3, eksi 2, nokta nokta. Bu örüntüyle devam edeceğiz. İle çarpılır. Çıkan sonuçlar toplanır. Sonuç kalanı verir. Yani sonuç 7'nin katıysa sayı 7'ye tam bölünebilir. Biraz karışık gibi değil mi? Hemen bir örnekle gösterelim ne demek istediğimizi. Arkasından da ispata geçelim. Şöyle ki, şimdi ben az önce de çarptım. Bakın 564.892'nin 7 katı şuymuş. 3.954.244. Şimdi yapacağımız hareket şu. Şuradan da bakalım. Bakın bunu artı 1 ile, bunu artı 3 ile, bunu artı 2 ile. 1, 3, 2. Bak 1, 3, 2. Şimdi eksileri de kolay görelim diye onu da kırmızıyla yazayım ben size. Yine bak 1, 3, 2 gidiyoruz. Ama eksi 1, eksi 3, eksi 2. Şimdi de sıra geldi artı 1'e. Özellikle 7 hane olsun istedim. Hani tam 3 ve 6'nın 3 ve 3'ün katları olacak mı? Şart mı? Değil. Bak böyle. Bunları çarpıyorum şimdi. Çarpalım, sonuçlarını yazalım. Her birinin sonucunu. 4 kere 1 4. 4 kere 3 12. 2 kere 2 4. Eksi 4 değil mi? 4 ile eksi 1. Eksi 15. Hop eksi 18. Burası da kaç yaptı? Artı 3. Şimdi çok heyecanlıyız değil mi? Şimdi toplamaya geçeceğiz. 16. Şurası artı 20 değil mi ya? 16, 20. Bir de bu 3 var. Artı 23'üm var helalinden. Artıları hallettim. Eksilere gel. Eksi 33, eksi 37. Doğru mudur? Doğrudur. Eksi 14. Buyur. Eksi 14 7'nin katı. İspatladık. Eksi artı olması şart değil yani. Ha bu arada kalanı veriyor dedik ya. İyi ki de eksi bulduk. Mesela ben bunu artı 5 bulsaydım kalan 5 olacaktı. Ama eksi 4 bulduk diyelim kalan. Ne yapıyoruz? Siz bunu bilirsiniz. Eğer kalanı eksi 4 buluyorsam eksi 4'e 7 ekliyorum. Artı 3. İşte kalan gerçekte 3 oluyor.
Eksi 4 olmuyor. Anlaştık mı? Bunu da yeri gelmişken öyle bir değinmiş olalım. Bütün bölünebilme kurallarında kuralda kalan sayı zaten bize kalanı veriyordur. Tamam mıyız? Tamamız. Peki bu nereden peydalandı? Nereden çıktı? İspat edelim. Sevgili arkadaşlar, bu da çok enteresan temente. Bunun için 6 basamaklı bir sayı aldık. A, B, C, D, E, F. Bunu çözümlüyoruz. Bakın birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağı. Yani 100.000 tane A. Bu bir rakam. Artı 10.000 tane B. Artı 1000 C. Artı 100 D. Artı 10 E. Artı F. Şimdi bak Allah'ın bir hikmetini. Sevgili arkadaşlar, şimdi 7'nin öyle bir katı arıyorum ki 100.000'e çok yakın olsun. 14.286'yı 7 ile bir çarpıyorum. Bunun sonucu 100.002 çıkıyor. Yani 100.000'den 2'yi çıkartırsan 100.000 kalır. Yani 14.286'nın 7 katı eksi 2 100.000. Güzel, bunda hemfikiriz. Aynı zamanda 7'nin 1429 katı 10.003 yapıyor demek ki. Bak eksi 3 yazdık. Harika. Yine sevgili arkadaşlar 7'nin 143 katı 1001 yapıyor. 1001 yaptığı için bu 1000'i temsil edeceğiz ya. Eksi 1 yazıyoruz. Sağa doğru da C ile çarpacağız. Unutma. Bak 100 dediğin arkadaşa da en yakın 14 katı. 14 katı 98 yapar ya. 98 artı 2. 10 sayısı da 7 artı 3 değil mi? Aynen öyle. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık. Bak şimdi olaya bak. Sen bunu madem yaptın o zaman yazalım. 7 çarpı 14.286 A değil mi? Bunu bir de A ile çarpıyorum. Eksi 2 tane A. Devam ediyorum. Artı 7 çarpı 1429 tane B. Eksi 3 tane B. Bak şimdi belirmeye başladı. Eksi 2, eksi 3, eksi 1 nereden geliyor değil mi? Güzel. Ondan sonra 7 çarpı 143 tane C. Eksi C. Çok güzel. Şimdi bunları da D ile çarpacağım. 7 çarpı 14 tane D artı 2 tane D artı 7 tane E artı 3 tane E artı bir tane de F. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi zaten derdimiz şu. Bak hep şu 7'nin katlarına bak. 7'nin katları, 7'nin katları, 7'nin katları. Al bunları paranteze. Ne parantezine? 7 parantezine. Çünkü derdimiz bizim 7 ile. 14.286 A. Aslında burada lafı da çok uzatmaya gerek yok ama 14.000 1429 tane B, 143 tane C, 14 tane D, bir de bir tane E. Değil mi? Harika. Bak şimdi burada trik zaten geriye kalanlar. Geriye kalanlar bak eksi 2A.
Geriye kalan eksi 3B. Geriye kalan eksi C. Geriye kalan 2 tane D. 3 tane E. Bir tane de F. Fark ettin mi? 1, 3, 2, 1, 3, 2. Harika. Sevgili arkadaşlar, şu arkadaş bir tam sayı değil mi? Bu bir tam sayı. Pozitif bir tam sayı. Gel buna biz ne diyelim? P diyelim. 7 çarpı P. A, eksi 1 parantezini alıyorum. Yo, eksi 1 parantezi. Yo, böyle kalsın ya, zaten kuralımız o. Eksi 2A, eksi 3B, eksi C, artı 2D, artı 3E, artı F. Tamam mı? Tamam. Sevgili arkadaşlar, burası bak 7'nin tam katı. Tam kat. Ben bu sayıyı 7'ye böldüğümde şurası işte bana kalanı verir. Kalan burasıdır. Bu da ne demek? Bak A, B, C, D, E, F. Sağdan başladım. Artı 1, artı 3, artı 2 ile çarptım. Eksi 1, eksi 3, eksi 2 ile çarptım. Eğer bunların toplamı da, bu çarpımların toplamı 7'nin katıysa 7'ye bölünür. Yok değilse de çıkan sonuç zaten bölümdür. Bunu şöyle de devam ettirebilirdim. Şuraya eksi parantezini al. Bakın eksi 1 parantezinde A artı B artı C. Şurası da artı 1 parantezinde. Değil mi? Güzel. D artı E artı F. Böyle bir şekilde gösterebilirsiniz. Hani artı eksi artı eksi gidiyor onu görmek için. Ama en güzeli zaten budur. Anlaştık mı? Harikulade. Gayet içimiz rahat. Güzel gösterdiğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi bir tanesi bu. Birkaç tane daha var. Eğer çok talep gelirse onlara da bir bakarız. Bu benim çok pratik, hoşuma gitti. Şu şekilde kolayca görebildiğimiz için yazayım istedim. Ha şimdi o hatırlatmaları yapayım. Ben buraya zaten oynatma listesi linki koydum ispatlar diye. Bütün bölünebilmeleri orada bulabilirsiniz. Ayrıca 2025 itibariyle, 2025 hangi aydayız şu an? Mart'tayız. Mart ayı itibariyle kanalımda olan bazı oynatma listeleri de bunlar. Tamamını çözdüm. Feci emek verdim. Bunlara bakabilirsiniz. Şurada gördünüz. Aynı zamanda 9. yeni müfredat çalışmaları da var. Onlara da bakın. Önümüzdeki yıllarda 10, 11, 12, 10'lerde olacak inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.